Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız. Finans analisti İslam Memiş'le piyasaları değerlendireceğiz ki piyasalarda çok hareketli günler geçiriyoruz. İslam Bey'i yayınımıza davet edelim ve hem gündemi değerlendirelim. Ee, son durumu altında, gümüşte, Bitcoin'de son duruma bakalım. Hem de daha sonra sizlerin yorumlarını e, sormaya başlayalım. Ve tabii ki sizlerden e, canlı yayınımız için bir beğeni de rica edelim. Hoş geldiniz İslam Bey, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi isterseniz hemen e, konuya girelim. Aslında altın gümüş tarafı çok merak ediliyor ama Bitcoin'le başlayalım derim.
Tamam.
Çünkü e, yetmiş bin dolar seviyesine kadar düşen bir Bitcoin'le karşı karşıyayız.
Tabii.
E, bu düşüş, ya herkesin aklındaki soru şu, ben de net olarak o soruyu sorayım. Bu düşüş daha ne kadar devam edecek? Burada dip neresi sizce?
Burada dibi aramaktan ziyade iki ay sonrasını satın almak bence daha mantıklı. E, dip fiyatı aranmaz. E, mal ucuzken toplanır. O yüzden e, dip fiyatları değil de toplama fiyatlarını bence e, gözden geçirmek lazım. İki ay sonra, şimdi Şangay'dayız, Şubat, Mart, Nisan. Nisan ayı itibariyle sosyal medyada herkesin borsa ve Bitcoin'i konuşuyor. Özellikle Bitcoin'i konuşulacağı bir dönem. Sosyal medyada roketler falan havada uçuşacak. Dolayısıyla e, ben geleceği satın aldığım için bugün elimde nakitim olsa Bitcoin tarafına abanırım. Neden? Çünkü e, piyasalardaki manipülasyon süreci halen devam ediyor. E, bugün Bitcoin tarafındaki düşüşleri aslında emtia tarafındaki yatırımcılar çok iyi bilir. Ocak ayında çok büyük bir coşku vardı. Hiç gerilemeyecekti falan. Şimdi de hiç yükselmeyecek algısı Bitcoin tarafına bulaşmış durumda. E, sosyal medyadaki bilgi kirliliğinden ziyade piyasayı ucuz ve pahalı olarak görmek bence daha mantıklı. E, şu anda e, Bitcoin benim yatırım araçları arasında en ucuz gördüğüm, birinci sıraya koyduğum bir enstrüman. E, nakiti olanlar için de bence e, müthiş bir fırsat verdiğini tahmin ediyorum. O yüzden eğer e, geleceği satın almak isteyen ve kazançlı çıkmak isteyen yatırımcı varsa şuna karar verecek. Bugün yetmiş bin dolar seviyesine kadar gerileyen bir Bitcoin'i mi alırım?
Yine gümüş ve altını mı alırım, dolar ve euroyu mu alırım veya borsaya mı girerim? Bunun cevabını verince grafikte, grafik onunla konuşacak zaten. Hangisi ne kadar değer kaybetmiş, hangisi alım seviyelerine gelmiş, grafik zaten söylüyor. O yüzden e, bütün enstrümanlarda yaşanan kar satışları, düzeltmeler e, Bitcoin tarafında olmadı. Bitcoin tarafında yukarı yönlü olması lazım. Dolayısıyla ben Bitcoin'i en ucuz enstrümanlar arasında birinci sıraya koyarım. Tabii iki ay sonra e, yine bunun coşkusunu sosyal medyada göreceğiz. Yani uçuyor roketler, işte iki yüz bin dolarlar falan yine havada uçuşacak. O yüzden yüzdelik dilime bakıyorum ben. E, yüzdelik dilimde e, ilk yarıya kadar, Haziran'a kadar bekleyeceksem hangisi daha fazla kazandırır e, süreci benim için daha önemli. Bunu da bir sebebe bağlamak çok mantıklı gelmiyor. Yani Bitcoin şundan dolayı düştü. Hani bahane arayacaksanız çok şey var. E, mesela e, Ocak ayından beri e, emtia tarafı neden yükseldi? Bir sürü bahane sürüyoruz ama gerek yok. Manipülasyon. Her ay bu manipülasyonu göreceğiz. Herkes bunu bir kere kabullensin. Bütün enstrümanlarda göreceğiz. E diğer yandan düşüşler olunca düşüşleri neye bağlıyorsun? Bunun nedeni yok işte. Bunu algılasa insanlar zaten bu tarafta e, biraz daha farkındalık oluşacak. Yani yükselişleri, düşüşleri bir şeye bağlamamak lazım. Çünkü piyasada şu anda gerçek bir hikaye yok. Yani bütün enstrümanları etkileyecek bir hikaye yok ortada. Şu anda düşüş ve yükseliş var. Bunu sermaye sahipleri, büyük oyuncular bilerek ve isteyerek yapıyor. Verdikleri kadar alırsın, aldıkları kadar verirsin. Bu kadar yani. Bu e, teknik olarak yorumlanacak bir süreçten geçmiyoruz şu anda.
Yani şeyi hocam çok, e, söyleyenler aslında böyle bir oldu. E, bu biliyorsunuz yeni Fed Başkan adayı Trump açıkladı. E, hani onunla alakalı olduğunu düşünenler oldu vesaire ama, e, siz hep bu, e, manipülasyon fiyatlaması yorumunu sadece kripto tarafında değil, altın ve gümüş emtialar tarafında da uzun zamandır yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Ve, e, biz cuma günü çok enteresan bir şey gördük. Yani gümüşte yüzde otuz civarında bir düşüş, altında da, e, işte on civarlarında düşüşler çok, yani bu aslında kripto tarafında görmeye alışkın olduğumuz oranlarda düşüşler gördük.
Evet.
E, bu sert bir düzeltme miydi?
Peki. Geçen hafta size açıkladım. Geçen hafta yayını izlesin arkadaşlar. O şöyle bir açıklama yaptım kamuoyuna. Dedim ki arkadaşlar, e, iki bin yirmi altı yılı manipülasyon yılı, iki bin yirmi altı yılında altın ve gümüş yatırımcılarına kripto para piyasasındaki yatırımcıların psikolojisini yaşatacaklar. Birebir aynısını yaşatacaklar.
Ve yirmi dört saat geçmedi bunun üstünden.
Düşüşle. Evet, biz Perşembe günü yayın yaptık. Cuma günü satışlar başladı. Pazartesi devam etti. Oradan tepki yükselişi oldu. beş bin doksan dolar seviyesine kadar. Aşağıda dört bin sekiz yüz dolar destek seviyesi var. İşte dört bin sekiz yüz beş bin iki yüz dolar aralığını takip edin. Bu band aralığında oyalıyorlar. Ama yine geçen hafta dedim ki gümüş altına kıyasla daha çok dinlenecek. Yani altındaki toparlanma daha hızlı olabilir çünkü rasyo var burada. Neyse biraz sonra geliriz o tarafa. Sonuç itibariyle burada Teknik ve mantık aramayın artık. Bir piyasa manipülasyon piyasasına girdi. Her ay bakın, bak, buna alışmak lazım artık, ona göre psikoloji hazırlamak lazım. Her ay bu fiyatlamaları göreceğiz. Her ay bakın geçen ay Ocak ayında zirveleri konuşuyorduk. Şimdi dipleri konuşuyoruz değil mi? Yine Mart ayında zirveleri konuşuruz. Ya bu, bu süreç böyle devam edecek ve altın gümüş yatırımcısına yine tekrar ediyorum. iki bin yirmi altı yılında daha yılın bitmesine on ay var. Aynı kripto para piyasasındaki yatırımcıların psikolojisi neyse aynısını yaşatacaklar. Yalvardık burada altın gümüş için yapmayın etmeyin diye. Bakın şimdi satamadık, elimizde kaldı bilmem ne. Şimdi iyi de az önce bir şey kullandım, bir cümle kullandım. yüz yirmi iki dolardan gümüş alırsan, yüz seksen liradan gümüş alırsan, Bitcoin seksen bin dolara kadar gerilemişken, şimdi Bitcoin mi alırsın maliyeti yaparsın, gümüş mü maliyeti yaparsın? Yani birisi yüzde altmış beş gitmiş, birisi geri gelmiş. Yani buradaki teraziyi iyi ayarlamak lazım. O yüzden e, ben kripto para piyasasını mesela F E D Başkanı açıkladı. Tamam açıkladı. Ne var şimdi? Ne yapacak F E D Başkanı? Görev başladı mı? Yok. Herhangi bir politikasını açıkladı mı? Yok. Onu fiyatladı. Ne yapacak ama fiyatladı da? Peki onu atayan Trump değil mi? Trump demedi mi kripto para piyasasında biz en güçlü ülke olacağız, şöyle yapacağız falan. Bizzat kendi söylemedi mi? Eğer e, Trump e, kripto para piyasasını destekleyen bir e, düşünceyi e, şey yapsaydı, atasaydı şu anda biz yüz bin dolar seviyesinin üzerinde görmez miydik? Ya bu, o yüzden düşüncelerde de tezat var yani. Aslında bu hikaye Trump'la birlikte başlamadı mı? Kripto paralarda Çin'e yedirmeyeceğiz, kendimiz yapacağız, şöyle olacak, böyle olacak. O gazı kim verdi? Trump verdi. E Trump'sız hiç adam mı şimdi kripto paralarda düşüşe neden oluyor? O yüzden ben onlara inanmıyorum. Benim inandığım tek bir şey var. Ben bu yıl iki bin yirmi altı yılında aldığıma bakarım, sattığıma bakarım, bir de cebimdekine bakarım. Dışarıdaki jeopolitik gerilimler, dış politika tarafındaki açıklamalar, onun atanması, bunun gelmesi gitmesi hiç umurumda bile değil. Çünkü hepsi hikaye. Ben kendime bir marj belirlerim. Ne oldu? yetmiş bin dolar seviyesine kadar geriledi mi? Benim paramla ucuz mu? Ben alırım kardeşim. Ben neyi alırım? üç ay sonrasını alırım, beş ay sonrasını alırım. Sepetime koyarım Bitcoin'e. Yoluma bakarım. Bu şekilde düşünen bu yıl kazanır. O yüzden e, kıyaslama yapmak lazım. Yani dolarla maliyeti ne kadar, T L ile maliyeti ne kadar, onu da yapmak lazım. Sadece T L üzerinden değil. Genelde çoğunlukla yatırımcılar yani bu piyasada T L üzerinden şey yapıyorlar. E, takip etmeyi çok seviyorlar. Ama acemi yatırımcılar T L üzerinden takip ederken profesyonel yatırımcılar dolar üzerinden takip ediyor. E, şimdi de Euro tarafından takip etmek lazım. Benim taktiğim bu. Euro ile maliyetine kadar. Şimdi Euro dolar paritesi bir on sekiz seviyesinde. bir yirmi bir, bir yirmi iki göreceğiz mi? Orada bir maliyet yapacağız mı? Yoksa bir on yedi seksenden tekrar geriye bir dönüş mü olacak? Yani bu yıl kripto para piyasasında Bitcoin tarafında benim maliyetim dolar değil, benim maliyetim Euro. Euro üzerinden maliyet yapan bu yıl daha karlı çıkar. Ona göre düşünmekte fayda var.
Bir yıl sonu hedefiniz var mı hocam Bitcoin için?
Yok, yani tamamen bir manipülasyon piyasası oluştuğu için geçen yıl biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılında iki tane beklentim vardı. yüz yirmi bin devamında yüz kırk bin dolar seviyesi, yüz yirmi iki bin dolar seviyesinden geri döndü. Ama yetmiş yedi bin dolar seviyesinden başlayan bir sürecin yukarı yönlü yüz yirmi iki bin dolar seviyesine kadar gitmesi yine karlı bir süreçti. Şimdi toplama zamanı. Yılın ilk yarısı veya ilk çeyreği benim nazarımda toplama, ikinci çeyrekten itibaren toparlanma süreci. Ben böyle bakıyorum olaya. Zaman ve tarih belirlemiyorum. Elimdeki nakite bakıyorum. Karşımdaki satın alacağım enstrümanın fiyatına bakıyorum. Ucuz mu değil mi? Tabii, e, yorum yaparken veya, e, şey yaparken, bu piyasayı yorumlarken altı dolu gerçek hikayeler lazım. Piyasalarda şu anda gerçek bir hikaye yok. Hikaye oluşmadığı için de herkes kendine uygun gördüğü, kendini ikna ettiği düşünceleri paylaşabilir. O kişinin kendi düşüncesidir. Ama benim nazarımda piyasalarda ayağı yere basan bir, e, şey yok. Hikaye oluşmadı şu anda.
Hocam izleyicilerimizden en yoğun gelen soru tabii ki şu anda altın ve gümüş. Burada biz cuma günü sert bir düzeltme mi gördük? Yani buradan tekrar yönümüz yukarıya doğru mu? Yoksa, e, bu düşüş devam edecek mi? Mesela bu, e, cuma günü yine bir risk var mı? E, na-, nasıl görüyorsunuz? Altın ve gümüş ne oldu, ne olacak?
Yani bir hafta on gün oyalayacaklar. Buradaki kar satışlarını gördük. E, iki gün içinde yüzde on beş civarında değer kayıpları var. Sürpriz olmayan o balonu patlattılar. Ee, ve iki bin yirmi altı yılında iddiam şuydu. Benim iki bin yirmi altı yılındaki şampiyon altın ve gümüş değil, Bitcoin ve borsa. Bu iddiamın hala arkasındayım. Bunu sabredenler görecek. Yıllık bazda, e, açıkladığım bu şeye cımbızlayarak böyle, e, mesela bir hafta on gün sonra paylaşıyorlar. Farklı şeyler. Yani insanlara her zaman onu söylüyorum. Benim ağzımdan çıkan şeylere, e, itibar edin. O yüzden cımbızlayarak, e, haber yapmanın çok doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum. Ben hala durduğum yerdeyim. Hiçbir zaman esneme payım yok. Ben, e, alırken bir şeyi kazanırım. O yüzden, e, altın tarafında arkadaşları uyardık. E, beş bin altı yüz dolar seviyesinden dört bin dört yüz dolara iki günde gerileyen bir ons altın bin iki yüz dolar hiç kimsenin hayal etmediği fiyattı. Ama bizim arkadaşlarımız sabretti. O sabrın sonucunu gördü. Daha sonra alım yapan arkadaşlara dedim ki beş bin seksen dolar direnci var. Eğer beş bin seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa yukarıda beş bin iki yüz dolar direnci var. Ama aşağıda dört bin sekiz yüz dolar var. beş bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin iki yüz dolar aralığında biraz daha oyalayacaklar. Ee, ondan sonra tekrar yükselişler göreceğiz ikinci hafta itibariyle. Ben, e, tekrar asıl hedefin yıllık bazda baktığımız için tabii aylık bazdaki dalgalanmalar, manipülasyon fiyatları çok da umurumuzda değil.
İşte beş bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi, belki altı bin dolar seviyesi. Buraları gösterecekler. Bu yıl ben odaklandığım nokta burası. Tabii arada yıl sonunda on ay var bitmesine. on aylık süreci söylüyorum. Bu yılın ilk yarısına test edilebilir, yılın ikinci yarısına olabilir, bilemem ben. Bilsem söylerim zaten ama bir manipülasyon piyasası var ve hedef koydular kendine. beş bin sekiz yüz seksen altı bin dolar seviyesi. Orada bu sefer öyle bir çakacaklar ki fiyata tam iki bin dolar. Bakın, İlk operasyonu bin dolardan bin iki yüz dolardan yaptılar ama ikinci operasyonu iki bin dolardan yapacaklar. Bu ne demek oluyor? altı bin dolardan veya beş bin sekiz yüz dolar seviyesinden iki bin dolarlık bir satış ya dört bin dolara ya üç bin sekiz yüz dolara işaret ediyor. Bu da yılın altın vuruşu olacak. O yüzden ben bu altın vuruşu bekliyorum. E, o beş bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi gelince elimde ne var ne yok boşaltırım, kenarda sessizce beklerim. Benim taktiğim, stratejim bu yönde. Bu altın vuruşu bu yıl yapacaklar. Ama dediğim gibi bunu yılın ilk yarısında mı yapacaklar, ikinci yarısında mı yapacaklar bilmiyorum. Ama şu anda ben önümüzdeki haftadan itibaren o dört bin sekiz yüz dolar desteği çalıştıktan sonra tekrar hızlı bir toparlanma, tekrar yukarıda beş bin iki yüz dolar direnci, tekrar böyle yavaş yavaş böyle yukarı yönlü hareketlerine devam eden bir süreç bekliyorum. Ama her ay sert dalgalanma göreceğiz. O yüzden ana trende odaklanmak daha mantıklı. O altın vuruşta tam iki bin dolar basacaklar fiyatı. E, bu biliyorsunuz yani Ocak ayında acemi yatırımcıların, finansal okuryazarlığı olmayanların hiç altının düşeceğine ihtimal vermiyorlar. Roketler, eller havaya. Bugünlerde onların tesellisi de şu. Ya o kadar yükseldi tabii ki düşecek, tekrar yükselecek. E, tekrar yükselecek de senin maliyetinle, maliyete bakmak lazım yani sonuçta. Dolayısıyla gram altın T L fiyatı da yedi bin sekiz bin lira aralığında oyalanır. Orada da tekrar bu yıl beş haneli rakam bekliyorum gram altın tarafında on bin lira seviyesi. Orada tekrar e, artık muhtemelen ikinci yarı, benim e, Ocak ayında açıkladığım, diğer yayınlarda sizinle açıkladığım trend de o şekilde. Yılın ilk yarısına kadar yeni zirveler, yılın ikinci yarısında ilk önce dinlenen daha sonra düşen bir trend göreceğimizi ifade etti. Ben yılın ikinci yarısında altın ve gümüş tarafında e, bir yükseliş beklemiyorum. Aksine bir dönüş bekliyorum. E, ve dolayısıyla da benim e, iki bin yirmi altı yılındaki şampiyonum altın ve gümüş değil. Benim iki bin yirmi altı yılındaki şampiyonum Bitcoin ve borsalar. E, küresel borsalardan bahsediyorum, yurt dışı borsalardan bahsediyorum. Dolayısıyla e, Aralık ayı gelince bakacağız, bugünleri yad edeceğiz. E, ve altın fiyatlarındaki düşüncem böyle. dört bin sekiz yüz beş bin iki yüz dolar aralığında kısa vadede takip etmeye devam ediyorum.
Evet hocam, izleyicilerimizden de sorularını rica edelim. Yorumlara şimdi biraz bakmaya başlayalım isterseniz. Ee, Seytan Bey bizim düzenli iz-, izleyicilerimizden, e, uzun vadede yani dört beş yıllık bir vadede altın mı almak daha mantıklı yoksa gümüş mü almak daha mantıklı diye sormuş. Ne düşünüyorsunuz?
Altın.
Altın.
Evet.
Hocam şimdi e, gümüşte alıma ne zaman başlayalım soruları var. Yani aslında gümüşte alım seviyesi nedir? Ne zaman alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir soruları var.
Bu, bu tamamen kişinin kendi tercihiyle alakalı, maliyetle alakalı, düşünceyle alakalı bir süreç. O tamamen psikolojik bir yönetim. Yani ben dediğim gibi yani iki aydır yalvarıyoruz. Burada beraber yayınlar yapıyoruz. Bir vagon köpük, manipülasyon yapmayın, etmeyin. iki bin yirmi altı yılının getirisini daha Ocak ayında verdi. Dolayısıyla şampiyon olamayacak. iki bin yirmi beş yılında gümüşü şampiyonu ilan ettik. iki bin yirmi altı yılında şampiyon olamayacak. Hatta bugün de sosyal medyada bir tweet paylaştım. Bu gümüş yatırımcıları bu enkazın altından kalacak, ciddi zararlar edecek. Kaldıraçlı işlem yapmayın diye çok yalvardım. Kendileri bilir. Şimdi altın gümüş rasyosu altmış iki altmış üç seviyesinde. E, ben tekrar bir normalleşme için yetmiş seviyesinin üzerine atmasını bekliyorum. yetmiş seksen aralığında bir altın gümüş rasyosu görmemiz lazım. Benim şartlarımdan bir tanesi bu. Herkesin parası var, herkesin bir emeği var, herkesin bir maliyeti var. Benim paramla yetmiş seksen dolar, bu yetmiş yedi dolar olabilir, seksen dolar olabilir. Ben rasyoya bakıyorum, altına gümüşe bakmıyorum. Benim her zaman yıllardır taktiğim altın gümüş rasyosu kullanarak elimdeki metalin miktarını artırmak. Geçen yıl yetmiş yedi seviye, şey seksen sekiz seviyesine pozisyon açmıştık. Daha sonra yetmiş yedi seviyesinden kapattık. Bu yılda yetmiş yedi seksen seviyesinden pozisyon açtık. Tekrar bekleriz. Yani bu şekilde yapıyoruz. Biz rasyo üzerinden işlem yapıyoruz ve açıkta olmadan elimizdeki emtiyazın fiyatını e, değil miktarını artırıyoruz. E, tabii ki <clears throat> seksen dolar seviyesi ama sabah saatlerinde yetmiş üç dolar seviyesine kadar gerilemişti. Burada yetmiş iki dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. yetmiş iki dolar seviyesinden e, kısa vade için alım yapmak isteyenler, bakın yetmiş iki dolar seviyesinden kısa vade için alım yapmak isteyenler alabilir. Ancak e, biraz daha farklı enstrüman düşünen tekrar yetmiş seviyesine aşağısına sarkmayı beklemesi lazım. Biraz şey ons tarafta. O yüzden ben biraz daha izlemeyi tercih ediyorum. Gümüş altına kıyasla biraz daha fazla dinlenecek. Gümüşü daha önce çok açıkladık kamuoyuna. E, altın gibi değildir. Düşüşler, yükselişler çok sert olur ama aylarca bekletir. iki bin yirmi beş yılında o karı insanların cebine koymak için dokuz ay bekletti. Ee, tekrar bu ay o karları koymak için dokuz ay bekleyebilirler. Ona göre karar versinler. Gram tarafında yüz on iki lira seviyesi var. Ee, yani yüzde sekiz civarında satıcıda. Ben e, tekrar yetmiş iki dolar seviyesini önemsiyorum e, ons tarafta. Buradan kısa vadeli için tamamını almak isteyen alabilir veya uzun vadeli yatırımcılar yüzde ellisini alabilir. Ona göre tercihlerini kullanabilir. Ama dediğim gibi ben rasyoya baktığım için ben rasyoda e, yetmiş beş seksen dolar aralığını yine takip etmeye devam edeceğim. Benim stratejim bu yönde.
Hocam en yoğun gelen sorulardan bir tanesi de Ethereum ve altcoin'ler tabii ki. Siz aslında şeyi çok söylemiştiniz önceki yayınlarımızda. Hem bunların aslında Bitcoin'de bir yükseliş, bir rally başlamadan, e, burada bir hareket beklenmeyeceğini söylemiştiniz.
Asla.
Bir de tabii ki hep şunu vurguluyorsunuz.
Evet.
E, bir, bir sürü altcoin var. Burada hani Ethereum'u ve piyasa değeri yüksek olan, e, daha büyük altcoin'leri ayrı tutarak bu yorumları yapıyorsunuz.
Doğru. Doğru.
E, altcoin'lerde yine de bir değerlendirme sizden rica edelim bu minvalde. Ne, ne zaman bir yükseliş beklemek gerekir?
Ben yine yılın ikinci çeyreğiyle birlikte yükseliş yönü beklentim yine devam ediyor. Ama tekrar altını çizmek isterim. Bu yıl manipülasyon yılı. Şu ayda şöyle olur diyemem. Diyen yalan konuşur. Benim de tarzım değil. Ben şu anda yıllık olarak olaya bakıyorum. Ethereum benim paramla ucuz mu? Evet ucuz. Alır mıyım? Evet alırım. Ben böyle değerlendiriyorum. O yüzden bu işin bel kemiği Bitcoin'dir. Bitcoin tarafına bakınca diğer e, altcoin'leri veya Ethereum'u e, ucuz ya da pahalı görmek daha kolay. Benim burada gözlemlediğim tek bir şey var. Bitcoin iki bin yüz altı dolarda. Ben tekrar e, dört bin dolarları falan, üç bin beş yüz dört bin dolarları bekliyorum Bitcoin'de. Şey, Ethereum'da özür dilerim.
Ee, Nurullah Bey, Bitcoin satıp altın mı alınmalı? Maliyetim doksan bir bin diye sormuş. Aslında siz hani Bitcoin'de yükseliş beklediğinizi önümüzdeki dönemde söyleyerek cevap vermiş oldunuz ama şu, soru, şu soruyu şöyle güncellemiş olayım hocam.
Evet. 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 Ben yapmazdım.
Böyle bir manipülasyon piyasası, e, bir, e, alsat için uygun ortam yaratıyor mu?
Asla yaratmıyor. Kesinlikle yıl sonu hedefin olacak. Altını, altını gitti dört bin sekiz yüz dolar seviyesinden aldın. Bir maliyetin var. Bekleyebilirsen, sabrın varsa, kaliteli böyle ayağa yere basan bir yatırımcıysan beş bin sekiz yüz dolara kadar bekle. yetmiş iki yetmiş üç dolardan gümüş aldın. Ayağa yere basan bir yatırımcıysan, sabrın varsa yüz dolara kadar bekle. yetmiş beş bin dolardan, seksen bin dolardan Bitcoin aldın. Sabrın varsa yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar bekle. Bu şekilde görmek lazım. Aradaki sert dalgalanmalar her ay olacak. Buna yetişemezsiniz. Alsat yapamazsınız. Alsat yapmanız için profesyonel bir destek almanız lazım. Destek almadan sosyal medyadaki, e, aldığınız bilgilerle bu işe yetişemezsiniz. Çünkü piyasayı kimse bilmiyor. Bu bir manipülasyon ve soygun yılı. Bu yıl herkesi soyacaklar. Böyle görüyorum ben.
Hocam toparlamadan önce Hakan Bey'in sorusunu da yönelteyim. Devalüasyon veya döviz yük- ve döviz yükselmesi gibi bir beklentisi var mı İslam Hoca'nın diye sormuş Hakan Bey.
Bu yıl, e, yapmazlar. Yani bu yıl en fazla elliye kadar dolar tarafını götürürler. Orada baskılanma süreci devam ediyor. Rezervler artıyor. O yüzden bu yılla alakalı ben risk görmüyorum şu anda.
Ve hocam son olarak her hafta olduğu gibi sizden haftalık bir sepet rica edelim. Bu hafta bir elinizde bir milyon lira olsa ne alırsınız? Nasıl bir sepet yaparsınız?
Kesinlikle beş yüz bin liramı Ethereum yapardım. iki yüz elli bin liramı Bitcoin yapardım. Diğer iki yüz elli bin liramı dolar yapardım. Ons gümüş tekrar yetmiş dolar seviyesine kadar gerileyince oradan alım yapardım.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Her perşembe olduğu gibi bu perşembede finans analisti Sayın İslam Memiş'le piyasaları değerlendirdik. Bitcoin'i, altını, gümüşü, borsayı, dövizi konuştuk. Sizlerin de sorularını yöneltmeye çalıştım. Haftaya perşembe günü yine saat on birde burada piyasaları değerlendirmek üzere buluşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.